Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin komuta kademesinin şekillendiği iki bin yirmi dört yılı Yüksek Askeri Şura toplantısı bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde icra edilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayını müteakip önümüzdeki saatlerde açıklanacak Yüksek Askeri Şura kararlarının devletimize, milletimize ve silahlı kuvvetlerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık, öngörülemez, süratli ve sürekli icra esaslarında gerçekleştirdiği kararlı operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada altmış yedi, bir Ocak'tan bugüne kadar ise bin beş yüz seksen sekiz terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Gara, Kandil ve Asos'ta bulunan terör hedeflerine yönelik yirmi altı Temmuz'da icra edilen hava harekatıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak, depo ve terör örgütünün kullandığı tesislerden oluşan yirmi beş hedef başarıyla imha edilmiştir. İcra edilen hava harekatında azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Öte yandan Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir P K K'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Terör yuvalarına kilit vurmaya kararlılıkla devam eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde teröristlere ait altı adet mağara, tünel tespit etmiştir. Tespit edilen mağara tüneller dahil arama tarama faaliyetlerinde çok sayıda el ve sis bombası, mayın el yapımı patlayıcı, havan, uçaksavar ve makineli tüfek mühimmatları ile yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Yoğun, etkin ve dinamik tedbirlerle çok yönlü güvenliğin sağlandığı hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan beşi terör örgütü mensubu olmak üzere üç yüz on şahıs yakalanmış, dokuz yüz on altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı yedi bin dört yüz on ikiye, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da altmış altı bin dokuz yüz yetmiş beşe yükselmiştir. Ayrıca son bir hafta içerisinde yapılan operasyonlarda otuz kilogramdan fazla uyuşturucu ele geçirilmiştir. yirmi dört Temmuz'da Deniz Kuvvetlerimize ait insansız hava aracı ile gerçekleştirilen keşif ve gözetleme faaliyeti esnasında Yunanistan'a ait sahil güvenlik botunun Sisam Adası'nın kuzeydoğusunda, Kuşadası Kadınlar Denizi mevkisinin batısında kalan bölgede düzensiz göçmenleri taşıyan bir botu bıraktığı tespit edilmiş, Sahil Güvenlik Komutanlığımız bilgilendirilerek söz konusu göçmenlerin kurtarılması sağlanmıştır.